Ülkemde yeni yıl. Bir yeni yıl isterim ülkemde. Harmanlarında halaylar çekilsin. Şarkılar, türküler söylensin. Yaylalarında, bozkırlarında. Yeni bir yıl isterim vatanımda. Baharda güneşli günler görelim. Çiçekler açsın bahçelerinde. Kadife topraklı ülkemin. Bir yeni yıl isterim yurtumda. Sen, ben olmasın. Noel ağacımız hep süslü kalsın. Ortak değerlerimiz olsun. Sevgi dağlarını kuralım. İnsanlık duysun. Asla kutuplaşmayalım. Ne olursa olsun hep barış olsun. Bayrağımız göklerde dalgalansın. Eskimeyen bir yeni yıl isterim dünyada. Yarınlarımız umutlu ve mutlu olsun. Çocuklar gülsün, çocuklar büyüsün. Gönlümüz neşeyle dolsun. Bir yeni yıl isterim vatanımda. Tüm renkler ahenk içinde. Hoşgörülü, kardeşçe yaşasın. Ay yıldızlı bayrağımız altında. Bir yeni yıl isterim ülkemde. Çocukların yüzleri gülsün. Uçurtmaları göklerde süzülsün. İlelebet, ilelebet beraber yürüyelim. Atamızın izinde, atamızın izinde.